Evet, merhaba sevgili izleyenler. Halkın nabzını unutan program Benimle Tartışma'ya hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz deprem. Yine her zaman olduğu gibi konuyla hiç alakası olmayan uzmanlarımızla birlikteyiz. Toplum uzmanı Üstün Enine Çizgili, her konuda muhalif fikirleriyle meydan okuyan, gazete bayi sahibi Hanedan Balcı ve deprem bilimci sismolog Profesör Doktor Taci Dünür bizlerle. Hoş geldiniz hocam tekrardan. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Deprem nedir, nasıl oluşur?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi efendim depremler bildiğiniz üzere kıtaların hareket etmesi sonucunda oluşur. Tabii tarih öncesinde bütün kıtalar nasıldı? Birleşikti, değil mi?
Çok affedersiniz, ben bir araya girebilir miyim?
Buyurun Sayın Enine Çizgili.
Bakın çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Depremler kıtaların hareket etmesi sonucunda olur.
Doğru. Çok doğru.
Şaşırdınız değil mi?
Doğru.
Bakın bu bilgiyi de her yerde bulamazsınız. Onu da ben size söyleyeyim ben.
Ben ne dedim şimdi?
Hocam siz daha ne dediğinizi bilmiyorsunuz ama. Lütfen bu şekilde program olmaz ki ya. Az evvel ne dediğini bilmiyor adam.
Evet. Kıtalar birleşikti. Yani bir zamanlar şöyle düşünün, buradan Amerika'ya kadar bile yürüyerek gidebilirdiniz.
Hocam çok doğru söylüyor. Gülme. Vallahi çok doğru söylüyor. Mesela yani biraz kulak asmak lazım hocama. Eskiden tabii o şekilde birleşik oldu. Mesela benim atalarım Amerikan yerlisi.
Aa, siz ciddi misiniz Üstün Bey?
Ciddi değilim. Ciddi değilim ama olabilirdi yani. Sonuçta kıtalar birleşikti yani.
Efendim o tarihte yeryüzünde insan bile yoktu.
Çok affedersiniz hocam, siz benim atalarıma maymun mu demek istiyorsunuz? Benim dedem goril miydi hocam?
Estağfurullah, estağfurullah ben böyle bir şey demek istemedim tabii.
İstedim ve dedim. Asla ve kata kabul etmiyorum. Üstün Bey'in ataları goril değildir, babundur.
Babundur. Babun senin babandır.
Benim babunum babandır, babunum babam.
Yok.
Aksini iddia eden varsa çıksın gelsin.
Tamam, lütfen. Sakinliğimizi koruyalım. Programın çok başındayız daha uzmanlar.
Lütfen ama.
Lütfen. Hocam devam edelim.
Efendim tabii ülkemiz de bu hareketli levhaların üzerinde olduğu için yani
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Levhalar hareket halindeyse bizim de hareket etmemiz gerekir.
Al işte.
Yanlış mıyım?
çok bilimsel.
Bakın çok doğru bir konuya parmak bastı Hanedan Balcı. Levhalar hareket halindeyse bizim de hareket etmemiz gerekiyordu. Demek ki neymiş? Levhalar hareket halinde değil. Mesela ben size bunu göstermek isterim. Bakın şu anda Var mı herhangi bir hareket?
Yok.
Bakın. Zıpladım aynı yerdeyim. Demek ki neymiş? Levhalar hareket etmiyormuş.
Dünyada dönmüyor zaten değil mi?
Ya hocam rica ederim saçma fikirlerinizi kendinize saklayın lütfen artık ya. Birazcık bilim ama lütfen ya.
Allah'ım sen bana sabır ver. Şimdi şöyle beyefendi bakın kıtalar hareket ediyor ama siz bunu hissedemezsiniz.
Ne demek hissedemezsiniz? Ne demek his? Bu toplum hisli bir toplum hocam. Bu toplumun hisleriyle oynayamazsınız siz. Bakın biz eğer öyle bir şey olsa bilirdik.
Doğru söylüyor. Bilirdik. Neyi bilirdik?
Boş ver sen onu. Bakın ben depremlerin neden olduğunu çok iyi biliyorum.
Allah Allah.
Neden Üstün Bey?
Bakın benim tek bildiğim her şeyi bildiğimdir. O sebepten açıklıyorum. Depremlerin esas sebebi Amerikan gemisi.
Aha.
Amerikan gemisi. Ne oldu şaşırdınız değil mi?
Doğru.
Geçtiğimiz günlerde bakın bu konuyla alakalı olaraktan çok önemli bir uzman bir açıklamada bulunmuştu. Kimse dikkate almadı.
Kimdi bu uzman?
Tuğba Özay.
Doğru.
Bilim insanı mı kendisi?
Hayır, insan. Eski manken ve bir ara şarkıcı. Hayran olduğum bir kişilik.
Hocam olabilir mi böyle bir şey?
Olabilir. Mankenler şarkıcı oluyor.
Hocamın da kafası dağıldı.
Beyin gitti hocam.
Yani. Hocam hayır, gemiyi diyorum yani böyle bir şey yapılabilir mi?
Şimdi şöyle anlatayım. Arkadaşlar o fayın oynayabilmesi için en az 80 atom bombası gerekiyor.
Aha. Hocam siz o zaman deprem olmayacak diyorsunuz.
Hayır, hayır canım ben böyle bir şey demiyorum.
Desene. Hadi de ya. Ne olur de lan ağzını yediğim şey. Deprem olmayacak de. Bu kadar insan senin ağzından çıkacak lafa bakıyor. Ne olur de ya.
Diyemem ya. Nasıl diyeyim efendim?
Ya arkadaş Allah'ını seversin. Hocam siz de azıcık insanları rahatlatın ya.
Hiç rahatlatmıyor ya.
Azıcık insanları rahat. Bak şu adamın saçları döküldü programın başında. Adam stresten saçları döküldü hocam. Adam sırma girdi şey çıktı ya. Biz de geldik şurada hocaları dinliyoruz. Hocaymış. En iyisinin dersine girelim.
Aa! Üstün Bey lütfen kelimelerimizi daha özenli seçelim, yanlış anlaşılma olmasın. Lütfen. Hocam, peki bu depremleri önceden tahmin etmemiz mümkün mü?
Şimdi tabii ki yani...
Hocam çok abi ben bir araya girebilir miyim?
Tabii buyurun.
Ulan çok erken girdim. Adam daha hiçbir şey söylemedi ya. Çok erken girdim ve bir şey söylese hani oradan şey yapacağım.
Doğru.
Buyurun siz devam edin hocam. Buyurun devam edin.
Şöyle yani biz depremlerin olacağını biliyoruz. Şiddetini de biliyoruz. Hı hı. Nerede olacağını biliyoruz. Ama ne zaman olacağını maalesef bilemiyoruz.
Hocam sen ne işe yarıyor o zaman ya? Sen o zaman ne işe yarıyorsun ki? Bak deprem olacağını biliyor. Nerede olacağını bir şey biliyor. Ne zaman olacağını bilmiyor. Bu hesaba göre ben de bilim insanıyım. Bunları ben de söylerim.
Bunları ben de söylerim bu şekilde. Bakın ben size söyleyeyim. Depremin olacağını, ne zaman olacağını en iyi kim bilir biliyor musunuz?
Kim?
Sokak köpekleri. Sokak köpekleri. Burada bakın binlerce insan var. Milyonlara sesleniyorum şu an. Sokak köpekleri havladığı zaman bil ki ortalık karışacak. Geçen akşam baktım mahallede sokak köpekleri oldu. Hemen attım kendimi dışarı.
Deprem oldu mu peki?
Olmadı.
Yani?
Yani her duyduğunuza inanmayın. Belki de hayvanlar tatbikat yapıyordu o sırada. Haksız mıyım? Bilgi kirliliği var. Bakın toplumumuzda bilgi kirliliği var ya. Gerçek anlamda söylüyorum ya. Bilgi kirliliği.
Şimdi ben araştırmacı bir gazeteci olarak bu konuda inanılmaz araştırmalar yaptım. Bakın çıkan sonuçlar inanılmaz. En az 16 büyüklüğünde bir deprem olacak.
Yok artık ya.
Bakın çıkan sonuç inanılmaz demiştim. Bakın inanmadınız. Yani zaten bence en fazla 11-12 falan. 16 çok oldu.
11-12 olabilir evet.
Maksimum 13.
Hanımefendi bakın. Yeryüzünde böyle bir şiddette bir deprem yaşanmadı.
Bizde olur hocam.
Bizde olur.
Bakın bu ülkeyi hafife alıyorsunuz. Biz derin bir ülkeyiz. İstersek olur. Biz istersek 20-25 bandına çıkartırız onu.
Çıkartırız.
Hadi bakalım.
Evet, tamam. Sakin olalım Meydan Bey. Lütfen sakin olalım. Hocam.
Bilim dışı konuşuluyor burada.
Evet.
Bilim dışı konuşulmasın lütfen. Abi bilim dışı konuşulmasın.
Tamam, bilim dışı konuşulduğunda ben müdahale edeceğim. Hocam, deprem anında ne yapmak lazım?
Heh.
Deprem anında tabii ki öncelikli olması gereken şey sakin kalmak gerekiyor. Yani birçok yaralanmalar sakin olmadığımız için oluyor. Tabii burada uygulamamız gereken şey çök, kapan, tutun yöntemi. Bir yaşam üçgeni oluşturmamız gerekiyor.
Hocam rica etsem gösterebilir misiniz seyircilerimize de bir örnek teşkil edelim.
Tabii, tabii gösterebilirim. Şöyle, özellikle böyle masa, sandalye çok önermiyoruz ama sert zeminlerin koltuk olabilir. Yanına çök, kapan, tutun.
Evet. Ne yapıyor lan bu?
Bakın ben kendimi şu an korumaya aldım.
Siz şu an kendinizi koruyor musunuz hocam?
Evet, evet. Şu an ben kendimi korumaya aldım. Aa! Ne oluyor ya?
Bakın kendini koruyamadı.
Oraya mı?
Kendini koruyamadı. Hocam çok affedersiniz, bu yöntemle kendinizi nasıl koruyacaksınız ya? Bakın ben bile elimden de itebilirdim fakat ayıp olmasın diye itmedim kendisine. Bakın lütfen hocam biraz bilim lütfen ama lütfen yapmayın.
Abi
Bakın depremde yapılacak olan şeyler belli. İlk aşama sakin kalmak. Sakin.
doğru, doğru.
Doğru, doğru değil mi? Sakin kalmak. İkincisi merdiven, asansör inmeyecek. Doğru mu?
Doğru.
Boşluklarda bulunmayacak.
Üçüncüsü en yakın camdan atlayacağım.
Çok doğru. En doğrusu buydu.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle böyle bir şey yapmıyorsunuz. Asla camdan atlamıyorsunuz.
Hocam ben atlarım ne olacak ya?
Ya nasıl atlayacaksın ya?
Ben geçmişte atladım, gelecekte yine atlarım. Atlarım hocam.
Nasıl atladınız yani?
Zemin katta oturuyorum.
Zemin katta oturuyorum, kapıyı açtım çıkarım ben.
Ama şimdi benim evim 13. katta. Ben ne yapayım?
Zemin kata taşınacaksın. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit, milyonların aklıyla oynamayın lütfen ama ya.
Ama şimdi öyle demeyin. Bu devirde bir sağlam ev bulmak çok zor, bir de sağlam koca bulmak çok zor.
Yok.
Yanlış mıyım?
Ya Halide Hanım bak ben size bir şey söyleyeyim. Bunlar hepsi boş. Sabahtan beri boş konuşuyoruz. Burada alnımıza ne yazıldıysa o. Ben sana söyleyeyim. Sağlam evmiş. En iyisine başımı sokayım.
Ha?
Yani
Çok doğru.
Ha bu doğru.
Üstün Bey yine küfretmeden güzel bir temennide bulundunuz. Tebrik ederim.
Öyle tabii.
Efendim ben bile istemeden de olsa Üstün Bey'in temennisine katılıyorum burada.
Değil mi?
Çünkü başımızı sokacak sağlam evler şart. Yani unutmayın, deprem öldürmez, sağlam olmayan binalar öldürür.
Doğru.
Çok affedersiniz, ben bir araya girebilir miyim?
Tabii buyurun.
Nereye gireceğim? Adam lafını bitirdi ya. Başak Hanım biraz lütfen hakim olun lütfen ya adam. Noktayı koydu yani. İstanbul'un en büyük problemi ne? Bunu konuşalım biraz. İstanbul'un en büyük problemi ne?
Bence kalabalık.
Çok doğru. İnanılmaz haklı. Bugün Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'dur. Aksi iddia eden varsa çıksın gitsin. Hocam!
Sen ciddi mi söylüyorsun ya? Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul mu?
Evet.
Ben Çorum zannediyordum. <laughs>
Konumuza dönelim. Konumuz Çorum'un leblebisi.
Bravo.
Ne diyorsunuz hocam? Yenir mi?
Değil mi hocam? Çorum'un ne?
Leblebi nereden çıktı şimdi ya?
Çorum'dan hocam.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Hocam tamam, Çorum değil. Ne konuşuyorduk? Evlerin
Güvenlik.
Deprem, sallantı,
güvenilirliği.
Evet.
Evlerin güvenilirliğinden konuşuyoruz.
zemin kayması.
Bakın deprem yönetmeliğine uygun olmayan evler var. Bunların acilen... Çok gıcık oluyorum bu adama ya. Deprem yönetmeliğine uygun olmayan evler var.
Dikkate almayın.
Bu evlerin...
Meydan hocam lütfen rica ediyorum ama. Bakın misafir konuğumuz.
Ben bunu dinlemem.
Ya zaten götünle dinliyorsun yani. Düzgün dinlesen tamam neyse.
Bunu anlatın lütfen, biraz bilim dışı
Taci hocam.
Ama bu şekilde olmaz.
konuşma.
Kendisi hakarette bulundu.
Evet doğru.
Evet.
Taci hocam lütfen rica ediyorum.
Hiçbir bilim insanına yakışmayan cümleler. Doğru. Sana yakıştıramadım.
Yani bir bilim dışı konuşmalar.
Ben de yakıştıramadım size hocam.
Tamam. Tamam. Bu evlerin acilen dönüşmesi lazım.
Hocam bakın burada esas olan bina değil. Zemin, zemin.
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 Zemin. Zemin ince olan zemin kalın zemindir bakın. Bunu asla unutmayın. Bakın zemini sağlam olacak. Benim oturduğum binanın zemini o kadar sağlammış ki karşı komşum benim binanın yapımında bulunmuş. Zemini o kadar sağlammış ki, o kadar kayalıkmış ki kazamamışlar.
Ne yapmışlar?
Başka yere yapmışlar binayı. Orada oturmuyoruz biz şu anda. Adam nasıl kazsın? Adam kazamamış ki. Şu an bizim binanın altından dere akıyor.
Bakın gördünüz mü? Bak işte bu deprem yönetmeliğine uygun olmayan bir yapı.
Ha yok öyle bir şey yok. Deprem yönetmeni o maddenin üstünü çizdik biz hocam.
Ya alın buyurun yani. Deveye sormuşlar boynun neden eğri? Sen kendine bak yavşak de.
Aa!
Aa, ama bu şekilde olmaz.
Bunlar nasıl açıklamalar canım?
Hanedan Hanım lütfen. Bakın sizi terbiyeye davet ediyorum.
Ben nereye geldim?
Ay gelemem, işim var, kusura bakmayın.
Nasıl açıklama ya? Tam bir bilimsel açıklama gerçekten.
Tamam, lütfen uzmanlarım, sakinlik diliyorum. Hocam, merak edilen bir diğer konu İstanbul'da tehlike altında olan ilçeler hangileri?
Ha güzel.
Ha evet, bunu bin kere anlattık.
He.
Hı hı.
Bir daha anlatalım.
Lütfen.
Şöyle harita üzerinden Göstereyim, şöyle göstereyim ben.
Evet.
Bakın, Anadolu yakasında Tuzla.
Hı hı.
Eski karım orada oturuyor, güzel.
Evet. Avrupa yakasında da Yeşilköy ve Kumburgaz.
Evet.
Gaza gelme hocam.
Efendim?
Gaza gelme.
Kumburgaz, Nasıl gelmeyeyim ya efendim?
Kumbur gaza gelme.
Fay orada.
Hayır hocam lütfen ama Kumburgaz'a gelmeyin. Kumburgaz'ın zemini sağlam. Bu bilinen bir gerçek ya.
Ya neresi sağlam ya? Fay oradan geçiyor.
Hocam fay oradan geçme. Oradaki faylar zamanında kırıldı. Benim bakın eniştem bizzat fayda kırılmasında bulundu ya.
Nasıl?
Tabii canım ya. Adam eliyle fay kırmış adam benim eniştem.
Aa.
Dalgıç ya.
Ya siz ne saçmalıyorsunuz ya?
Hayır oradaki enerji boşaltıldı.
Fay Kumburgaz'dan geçiyor.
Bir dakika.
Bunun aksini iddia edemezsiniz.
Üstün Bey emin misiniz?
Ya ne emin olacak Allah'ını seversen ya. Üstün orada inşaata başladı, ondan öyle diyor.
Aa.
Ya tabii.
Neden söyledin ama şimdi? Ya ben reklam olmasın diye şey yapmak istemedim ama Üstün Life.
Aa, burada bile getirmişsiniz.
Reklam olmasın diye ben şey yapmak istemedim ama evet Kumburgaz'da İstanbul'un kalbinde yeni bir inşaata başlıyoruz Allah'ın izniyle.
Ya Allah'ını seversen ya. Allah'ın adını ver. Kumburgaz ne zaman İstanbul'un merkezi oldu ya?
Merkezi demedim, kalbi dedim. Kalp nerede kalıyor? Burada kalıyor. Merkezde nereye? Göbek. Ben kalp dedim. Köşe ocak noktasında. Öyle olsa öyle söylerdim.
Ya bırak ya Allah'ını seversen ya. Üstün Life rant peşinde koşan bir yapı şirketidir. Aksi iddia eden varsa çıksın gelsin. Hadi
2+1 daire veririm.
3+1.
Olur anlaştık.
Kumburgaz İstanbul'un göbek deliğidir. Aksi iddia eden varsa çıksın gelsin. Hadi
Göbek.
Bak gördünüz mü? Adam bir daireye kendine muhalif oldu.
Üstün Bey ben de daire arıyordum. Sağlam mı sizin oran?
Sağlam ne kelime ya? Ben zemin etüdü için Japonya'dan mühendis getirttim bakın.
Aa, öyle mi? Ne dedi kendisi?
Bana Japonca bir şeyler söyledi. Sinirlendi. Ben projeyi gösterdim, sinirlendi adam. Ondan sonra baktım kendini bıçakladı. Kendini bıçakladı adam. Psikolojik sorunlar yaşıyormuş yani.
Ya adam belli ki zemini görünce kendi canına kıymış.
He yok hocam, zemin sağlam olmadığı için biz binayı zeminsiz yaptık.
Nasıl? Ne?
He zemin yok binada.
Ya zeminsiz bina mı olur efendim?
Olur hocam, neden olmasın? Zeminsiz bina olmasın. Yıllarca zeminle yaptılar da ne oldu? Bakın biz bunun simülasyonunu yaptırdık.
Aa.
Tabii canım, zeminsiz bina en sağlamı.
Biz de görebilir miyiz?
Mesela tabii ben size göstereyim hemen simülasyonu.
Kendi üzerinizde mi yaptınız simülasyon?
Mesela bak şu. Şimdi bakın. Zemin, mesela benim belden aşağım zemin olsun, toprağın altında olsun. Zeminden sallamaya başladığı zaman ne oluyor?
He.
Bakın şu.
Mantıklı.
Zemini at. Sadece şu. Çok. Küçük bir şakara titretmesi. Binayla beraber senkron. Herhangi bir tehlike yok. Gördünüz mü?
Tam bir bilim gerçek anlamda.
Gördünüz mü? Zeminmiş. En sağlamına kepçem girsin.
Üstün Bey. Ama şimdi biz böyle diyoruz, bizim bu dairelerden almamız lazım. Siz kaça satıyorsunuz?
Ya bir şey değil ya. 2+1'ler 20 milyondan başlıyor.
Ya bir şey değil.
Ya hiçbir şey 20 milyondan başlayamaz. 20 milyona ulaşabilir sadece.
Ne diyorsunuz yani hocam? Alınmaz mı?
Ya siz bu soruyu soruyor musunuz gerçekten ya? Ya şu an siz deprem bilimcisine Daire alınıp alınmayacağını mı soruyorsunuz? Ya siz 99'dan beri aynı soruları sorup duruyorsunuz ya. Ben de aynı sorulara aynı cevapları veriyorum. Lan bu ne rant sevdasıymış arkadaş ya. Bu kadın niye alakalı, alakasız her programda niye oturuyor ya? Bu adam ne söylüyor ya? Bu ne saçmalıyor ya? Beni niye bu saçmalayan insanların karşısına çıkarıyorsunuz siz ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz yıllardan beri sallanıyoruz. Ama hiçbir şekilde bilimi sallamıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hayret bir şeysiniz ya. Bunları dinlediğimiz sürece bu sallamalar devam edecek. Bilime kulak verin. Bilime kulak. Ne haber çocuğum? Bak görüyor musun? Küçük kız bilimin peşinden koşuyor.
Evet, her hafta olduğu gibi bu hafta da bir bilim insanını çileden çıkardık efendim. Herkese iyi akşamlar.
Ya.
Başlıyor şimdi mutfakta.